Evde çocuğa kitap okuma saati düzenliyoruz ama göz, çocuğun gözü sürekli saatte ya da şöyle soruyor, hepsini bitirmeli miyim ya da kaç sayfa okumalıyım gibi. Yani bunu saat adı altında değil de hani başka bir şekilde mi? Nasıl yapabiliriz yani, nasıl söyleyebiliriz ona?
Şimdi
Saat deyince şartlıyor mu kendini ya da?
evet, sağ, şimdi evde kitap okuma zamanı olmalı mı olmamalı mı? Hem evet hem hayır. Neden evet? Kitap okumaya nasıl bir anlam yüklüyoruz? Kitap okuma boş zaman aktivitesi değildir. Kitap okumak için zaman ayrılmalıdır. Zaman ayırdığımda bu mesajı çocuğuma veriyorum. Bu iyi bir şey. Çocuk sürekli saate bakıyorsa bu onda iç motivasyon olmadığını gösterir. Biraz önceki gibi iç motivasyon oluşturmanız gerekir. Çocuk kitap okuyorken anne baba ne yapıyor? Onlar televizyon izliyorsa çocuk okumak istemez. Ona bakmanız gerekir. Onun için kitap okuma saati olmalı ama şöyle değil. yedi ile sekiz arası değil. Yemekten sonra kitap okuma zamanı. Ya da yatmadan önce kitap okuma zamanı deyip biz kitap okumaya özel bir zaman ayırıyoruz mesajı verilmeli ve o sürede de kitap okuyarak, tartışma yaparak çocukta iç motivasyon oluşturmalıyız.
Hocam, e, çocuğa e, kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için e, yani bir günde ne kadar e, oku- okumalı bu alışkanlığı
Evet. Süre yok. Süre yok.
kazanmak için?
Sayfa yok. Süre yok. Çünkü bunlar artık hep kontrol mekanizmaları ve kısıtlama oluyor. Karar vereceği, yani ne, neye göre karar verecek? İçerideki iç motivasyona göre karar verecek. Ben de mesela bazen dört saat okuyorum, bazen altı saat okuyorum, bazen yani on beş dakika okuyorum. Hadi şu kadar sayfa verip sayfa okuyayım diyeyim, kendimi zorlamıyorum. Zaten iç motivasyon oluşturursanız çocuğu durduramazsınız. O okumaya devam eder.
Peki hocam, e, çocuklara kitap hediye ederek okuma alışkanlığını geliştirebilir miyiz?
Kitap hediye etmek çok önemlidir. Kitap hediye etmenin altında yatan temel şey şu. Kitap okumak bizim için önemlidir ve değerlidir mesajı veriyorsunuz. Ama kitap, sadece kitap hediye ederek okumayı özendiremezsiniz. O ama bir başlangıç için iyi bir şey. Evet.
Ee, hocam şey hani kitapların bazı alternatifleri var. Çizgi roman, manga gibi böyle hani bu tür e, kitaplar okuyan çocuklar hani onlar için neler söyleyebiliriz hani?
Bu kötü bir şey değil. Eğer çocuğun ilgisi oradaysa, çizgi romanlardaysa buna devam edelim. Onların hepsinde de derin bir edebi değer var. Onu çocukla birlikte keşfetmemiz gerekecek. Evet.
E, buna ek olarak anime, manga okuyan çocuklar sadece onu okuyorlarsa peki e, normal kitap okuması yönünde de yönlendirme yapmalı mıyız? Yani yoksa kendi haline mi bırakmalıyız?
Eğer sadece onları okuyorsa bir şeyden kaçış olabilir. Ee, ya da mesela sosyalleşme aracı olarak çok kullanıyorlar bunu. Diğer arkadaşları da onu okuyor. Dışarıda kalmayayım diye. Bundan dolayı mı? Ona bakmamız lazım. Ee, oradan e, eğer bir kaçışsa o, onu bulduktan sonra oraya Orada bulduğu keyfin sebebini bularak oraya transfer edebiliriz ve etmeliyiz de yani.
Bu çizgi romanlarda bazen şiddet içerikleri de olabiliyor. Bu şiddet içerikleri de zaten görselleştirilmiş hâlde. Bunlarla ilgili de çok kafamız karışık aslında. Hani, erkek çocuğunun içinde ister istemez bir şiddet eğilimi oluyor ve bunu ne kadar ifade ederse aslında ileride o kadar sağlıklı olur diye düşünüp, hani, biraz alan tanımaya çalışıyoruz ama daha fazlası onun için teşvik edici olur mu? Bunu normalleştirip gerçek hayatla karıştırabilir mi mesela?
Şöyle söyleyeyim, şiddet öğeleri, e, oyuncak tabancalar, e, bu tür e, şiddet öğeleri şiddete eğilimli çocukları şiddete yönlendiriyor. Eğilim olmayan çocukları yönlendirmiyor. Onun için orada rahat olabilirsiniz. Ama bunu çocukla konuşabilir, konuşun.